Evet sevgili arkadaşlarım merhabalar. ÖSYM'nin çok sevdiği ama gerçekten çok sevdiği, her yıl es geçmeden, bıkmadan, usanmadan sorduğu bir soru tipi. Size böyle bir tablo verecek. Herhangi bir sorunun analizini yaptıracak. Burada üst grup, burada alt grup yazacak. Üst gruba biz çalışkanlar diyorduk. Alt gruba tembeller ya da Sparta tabiriyle kabaklar diyor idik. Burada şıklar vermiş. Burada kişi sayısını vermiş. Bize bunun madde güçlüğünü ve ayırt ediciliğini soracak sevgili arkadaşlarım. Madde güçlüğü ve madde ayırt ediciliğini soracak. Bunların sembollerini çok fazla PG, hani buna PG, buna RG diyoruz. Ama ÖSYM bunu zaten size belirtir. Çok önemli değil. Madde güçlüğünde ne yapacaktık sevgili arkadaşlarım? Bir de tabloya dikkat edin. Doğru cevap A, yıldız koyuyor. Bunu belirtiyor zaten. Güçlerimizi birleştiriyorduk değil mi? Üst gruptan yani çalışkanlardan alt grup yani kabakları topluyorduk. Madde güçlüğünde güçlerimizi birleştireceğiz. Üst gruptan doğru yapanla doğru şık Adana, alt gruptan doğru yapanı toplayın arkadaşlar. 2n'e toplam kişi sayısına yani 200'e bölüyorduk. Bu da 60 bölü 200 yapıyor. Sadeleştirirseniz 30 bölü 100. Hemen önüne 0 koyun. Şu 30'u getirin 0,30. Peki bunun yorumunu sorar mı? Tabii ki sorar. 0,30 zaten madde güçlüğü en düşük 0 oluyor. En fazla 1 oluyor. 0'a doğru gittikçe zor. 1'e doğru gittikçe kolay. Ama biz neyi seviyorduk arkadaşlar? 0,50'yi çok seviyorduk değil mi? Orta güçlük, en güvenilir, en ideal, en bilmem neyi 0,50. Peki bu biraz daha 0'a yakın olduğu için buna ne diyebiliriz arkadaşlar? Bir hani çok zor olmasa da zor bir soru diyebiliriz. Peki madde ayırt ediciliğinde ne yapıyorduk? Dikkat edin, güçlükte toplayıp ikene bölüyorduk. Ayırt edicilikte çıkarıp tekene böleceğiz. Bunu karıştırmayın sınavda, Allah korusun soru gider. Üst gruptan doğru yapandan alt gruptan doğru yapanı çıkarıp tekene bölüyoruz. 30 bölü 100. O da yine 0,30 çıktı. Peki bu 0,30'un anlamını sorar mı ÖSYM ayırt edicilikte? Elbette soracak. 0,30 hatta eksi çıksaydı ne olurdu sevgili arkadaşlarım? Ters yönde ayırt etmiş. Yani kabaklar iyi yapmış anlamına gelir. Zaten soruyu bir atardık değil mi? 20 ile 29 arasında çıksaydı düzeltiyorduk. 30-39 arasına fena değil, iyi, ala diyoruz sevgili arkadaşlarım. Yani çok iyi olmasa da iyi. Ama 0,40 ve üstü çıksaydı ne diyecektik? Aleyhül ala, yani çok çok iyi diyecektik ama bu da idare eder. Soru zormuş ama iyi ayırt ediciymiş diyebiliriz. Peki çeldiricileri sorar mı ÖSYM? Yorumunu mutlaka sorar. Doğru şık Adana ise diğer şıklara biz ne diyoruz arkadaşlar? Çeldirici diyoruz. Buna da dikkat edelim. Çeldiricinin görevi çalışkanı çeldirmek değil, kabağı çeldirmektir. Yani alt grup fazla yanılmalıdır sevgili arkadaşlarım. Mesela size ÖSYM dese ki D çeldiricisi görevini iyi yapmış mı? Hayır, yapamamış. Üst grup değil de alt grup fazla olmalıydı. Peki B görevini iyi yapmış mı? Yapmış. Alt gruba bakarsanız daha çok yanılmış sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat edelim.
Peki eşit sayıda mı öğrenci cevaplamış? Normalde boşları çok kullanmayız ama boş sayıları farklı olduğu için hani buraya 100 100 diye eşit sayıda öğrenci cevaplamış demeyiz sevgili arkadaşlarım. Boşlar farklı olduğu için farklı sayıda öğrenciler cevaplamış diyeceğiz. Bu da size sınavda mutlaka bir soru yaptırır arkadaşlar.